Gündemimiz çok yoğun. Sivil diktatörlük konusu da yine önemli bir madde. Bununla ilgili Hürriyet Gazetesi'nin şimdi 13 Ocak 1990 ve 21 Ekim 1989 yılındaki manşetleri var. O dönemde de sivil dikta iddiaları gündemdeydi. O manşetleri bir hatırlayalım, üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Evet, ekranda şu anda üzerine konuşalım. Özal sivil diktatör, Hürriyet'in manşeti Deniz Baykal Hürriyet'e özel demeç verdi diyor. Ve SHP Genel Sekreteri Baykal, haberin alt başlığını aktarıyorum. Başbakan atamaya kalkmak açık rejim darbesidir dedi. Evet, 21 Ekim 1990 tarihli Hürriyet manşeti bu. Ve bir diğer manşet 13 Ocak 1990 Cumartesi, Ertuğrul Özkök'ün haberi bu arada, onun da altını çizelim. Özal'ın tek adam olma hevesi. Alışkanlıklarından vazgeçmiyor. Bugün de aynı tartışmaların devam ettiğini göz önünde bulundursak nasıl yorumluyorsunuz?
Yani bu programın editörü Ali Değirmenci'yi bir kere kutlamak lazım. Çok güzel bir gazetecilik yapmış. Ve aslında Türkiye'de hep aynı şeyleri tartışıp aynı üslupların kullanıldığını ve aynı şeylerin hiçbir yeni yaratıcılığın olmadığını çok güzel anlatıyor. Bir de tek adam olmak istemeyen kim var? Bir de onu görsem ben. Yani parti başkanları tek adam değil mi? Bir şekilde bu işi iktidara geçiren herkes tek adam olma arzusu içinde. Yani bu Türkiye'nin değil mi?
Genel yayın yönetmenleri tek adam değil.
Değil mi? Yani padişahlıktan gelme bir saray üslubunun en küçük mikyastan en büyük yerlere kadar herkesin padişah olma arzusu içinde olduğu bir toplum burası. Onun için sanki birileri, yani bir de onları tek adam yapma arzusu içinde etrafındaki insanlar var. Ama buradaki kavga Türkiye'yi Turgut Bey gibi demokratikleştirmek isteyen herkese karşı bu statükonun ta İttihat Terakki'den beri söylediği laflar, yıpratmak için kullandığı argümanlar hep aynıdır. Onu çok güzel ispat eden bir şey. Bunu vallahi büyütüp afiş yapmak lazım.